Merhaba, ben Fen Bilimleri Öğretmeni, Psikolojik Danışman Adayı Hamdullah SİNOĞLU. Bu videomuzda Psikolojik Danışman Ahmet Anan hocamızın şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluklarla ilgili slaytını işlemeye çalışacağım. Öncelikle süre, süreç akışını sunuyorum. Ee, Mindfulness, kendilik, anda olma, bilinçli farkındalık, huşu hali ve murakabe. Bu haftaki ana konumuz e, şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluklar. Amerikan Psikiyatri Birliği Ruhsal Bozuklukların Tanısal ve Sayımsal El Kitabı, gözden geçirilmiş beşinci baskı, D S M beş T R, Tanı Ölçütleri Başvuru El Kitabı, e, çeviri e, Ankara Boylan Psikiyatri Enstitüsü Esen Yayıncılık. Mindfulness, kendilik anda olma, murakabe ve bilinçli farkındalık, e, bir araç olarak kendine bir dil, değerli zamanımızı ayırıp ders sürecimize ve etkinliklerimize katılarak bu yolla kendimize, yakın çevremize ve insanlığa katkıda bulunacağımız için teşekkür ederiz. Hayat denilen bu süreçte birlik ve beraberliği vurgulamak, insanlık kabilesi olarak zengin farklılıklarımızla beraber insanlık ailesinin birer biricik ferdi olduğumuzu vurgulamak için biz dilini kullanacağız. beş dakikalık mindfulness etkinliği, iki dakikalık derin nefes alalım, demir atma etkinliği ve devamında isim, soyisim ve diğer bedensel his, duygu ve düşüncelerimizi dile getiriyoruz. Bundan sonra e, bu kendilik, kendindeliğin temel prensiplerini izleyebileceğiniz e, mindfulness e, etkinliğini anlattığım videomu da paylaşıyorum. Buradan takip edebilirsiniz. Bu etkinlik ve diğer tüm etkinliklerde de rahatsızlık duyarsak rahat hissettiğimiz ölçüde katılabilir ya da katılmayabiliriz. D S M beş T R ile tanı ve sınıflandırmada kısa bir hatırlatma yapalım. Bu e, kitap yirmi iki ana kategoriden yetmiş ana başlıca ruhsal bozukluğu içerir. on sekiz Mart iki bin yirmi ikide halen devam ediyor. İ C D on, on kodlarını da içeriyor. Örneğin anlıksal, entelektüel, gelişimsel bozukluk, anlıksal yetersizlik, ağır olmayan F yetmiş, orta derecede F yetmiş bir, ağır F yetmiş iki, çok ağır F yetmiş üç koduyla. Şizofreni F yirmi nokta dokuz, Yeğin majör depresyon bozukluğu, ağır olmayan F otuz iki nokta sıfır, orta derecede F otuz iki nokta bir, ağır F otuz iki nokta iki, psikoz özelliklerini gösteren F otuz iki nokta üç ve benzeri. Kitabın içindekiler kısmından, e, kısmında veya sunumda parantez içinde yazan sayı, örneğin depresyon bozuklukları doksan beş, bu D S M beş T R el kitabının içinde o bozukluğun kaçıncı sayfada olduğunu belirtiyor.
Kitapta geçen I C D on C M'nin açılımı International Classification of Diseases e, twentieth Revision, Revision Clinical Modification, hastalıkların uluslararası sınıflaması. D S M beş T R yirmi iki ana bölüm, yirmi iki ana kategori yer etmiş e, ruhsal bozukluğu sınıflandırmada ve on sekiz Mart iki bin yirmi ikiden günümüze halen devam ediyor. Şimdi burada şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluklar nelerdir? Şizofreni, şizotipal bozukluk, kişilik bozukluğu, sanrılı bozukluk, kısa psikoz bozukluğu, şizofrenimsiz şizofrenim, şizof, e, şizofreniform bozukluk, şizofreni, şizoduygulanımsal şizoaffektif bozukluk, maddenin ilacın yol açtığı psikoz bozukluğu, başka bir sağlık durumuna bağlı psikoz bozukluğu. Şimdi şizo-, şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluklar, başka bir ruhsal bozukluğa eşlik eden katatoni, katatoni belirleyicisi, başka bir sağlık durumuna bağlı katatoni bozukluğu, belirlenmemiş katatoni, tanımlanmış diğer bir şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluk, tanımlanmamış şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluk. bir. Şizotürü, şizotipal kişilik bozukluğu. Şizotürü kişilik bozukluğu için tanı ölçütleri kişilik bozuklukları bölümünde bulunabilir. Bu bozukluk şizofreni kapsamında bozukluklardan biri olarak düşünüldüğü için e, I C D onun bu bölümde şizotürü bozukluk olarak adlandırıldığı için bu bölümde yer almıştır. Ancak tanı ölçütleri kişilik bozuklukları bölümünde verilmiştir. Sanrılı bozukluk, bir ay ya da daha uzun süren bir ya da daha çok sanrının varlığı, şizofrenin A tanı ölçütü hiçbir zaman karşılamamıştır. Not, varsayılan varsa bile belirgin değildir ve sanrısal konu ile ilişkilidir. Örneğin böceklerce sarıldığı duyumuna kendisini böceklerin sardığı sanrısının eşlik etmesi, sanrının sanrılan etkileri ya da sonuçları dışarıda tutulacak olursa işlevsellik belirgin olarak bozulmamıştır ve davranışlar açıkça yadırganacak denli olanağa aykırı değildir. Mani ya da yeğin majör depresyon dönemleri ortaya çıkmışsa bunların süresi sanrılı dönemlerin süresine göre daha kısadır. Sanrılı bozukluk F yirmi iki. Bu bozukluk bir maddenin ya da sağlıklı, sağlıkla ilgili bir, e, başka bir durumun fizyolojiyle ilgili etkilerine bağlanamaz ve beden algısı, dismorfik bozukluğu ya da takıntı, zor, zorlantı bozukluğu, obsesif kompulsif bozukluk gibi başka bir ruhsal hastalıkla daha iyi açıklanamaz.
Evet. Olup olmadığını belirtiniz. Erotomani türü. Sanrının ana konusu başka birinin o kişiyi aşırı sevdiği ise bu alt tür kullanılır. Büyüklük türü. <clears throat> Sanrının ana konusu büyük ancak anlaşılamamış bir yeteneği ya da görüşü olduğuna ya da önemli bir buluş yaptığına inanma ise bu alt tür kullanılır. <clears throat> Sanrılı bozukluk F yirmi iki devamı. Kıskançlık türü. Sanrının ana konusu eşinin ya da sevgilisinin kendisini aldattığı ise bu alt, alt tür kullanılır. Kötülük görecek olma, persükasyon türü. Sanrının ana konusu kişinin güç duruma sokulmak için kendisine karşı bir takım tasarılar yapıldığı, aldatıldığı, izlendiği, gözlendiği, gözetlendiği, zehirlendiği ya da kendisi ne ilaç verildiği, kendisi ne ilaç verildiği, amaçlı olarak kötülendiği, usandırıldığı, bezdirildiği ya da uzun erimli amaçlarının alıkonduğu inancını kapsıyorsa bu alt tür kullanılır. Bedensel somatik tür. Sanrı ana konusu bedensel işlevleri ya da duyumları kapsıyorsa bu alt tür kullanılır. Karma tür. Tek bir tanrısal tek bir sanrısal konu baskın değilse bu alt tür kullanılır. Belirlenmemiş tür. Baskın olan sanrısal inanç açıkça belirlenemiyorsa ya da özgül türlerden biri olarak tanımlanamıyorsa, örneğin belirgin kötülük görme ya da büyüklük öğesi olmayan alınma referans sanrıları bu alt tür, bu alt tür kullanılır. Evet, varsa belirtiniz. Olabilirliği olmayan bir içerik taşıyan sanrılar açıkça inanılması güç sanrılarsa, anlaşılabilir değillerse ve olağan yaşam deneyimlerinden türetilmemişlerse olabilirliği olmayan sanrılar olarak sayılırlar. Örneğin kişinin bir yabancının herhangi bir biçimde yaralanmaya yol açmadan ya da bir yara izi bırakmadan kendi iç organlarını çıkardığı ve bunları bir başkasının iç organları değiştirdiğine ilişkin inancı. Varsa belirtiniz. Aşağıdaki gidiş belirleyicidir. Bu bozukluk ancak bir yıl sürdükten sonra kullanmak üzere tasarlanmıştır. Sanrı bozukluk. İlk dönem, o sırada akut dönemde bu bozukluğun tanımlayıcı sanrısal belirti ve zaman ölçütünü karşılayan ilk ortaya çıkıştır. Akut dönem belirli tanı ölçütlerinin tam olarak karşılandığı zaman dilimidir. İlk dönem o sırada tam olmayan bir yatışma gösteren, tam olmayan bir yatışma önceki dönemde sonra görülen iyileşmenin sürdüğünü ve bu bozukluğun tanımlayıcı tanı ölçütlerinin yalnızca bir bölümünün tam olarak karşılandığı zaman dilimidir. İlk dönem o sırada tam bir yatışma gösteren, tam bir yatışma önceki dönemden sonra bu bozukluğa özgü hiçbir belirti kalmadığı zaman dilimidir.
Çoğul dönemler o sırada akut dönemde, çoğul dönemi o sırada tam olmayan bir yatışma gösteren, çoğul dönemler o sırada tam bir yatışma gösteren. Sürekli bu bozukluğun tanı koydurucu, belirli ölçütlerini tam olarak karşılayan belirtiler hastalık sürecinin büyük bir kısmının bir kesimi bulunur ve bu süreçte eşik altı belirti evrelerinin süresi genel hastalık sürecine göre çok kısadır. Belirlenmemiş. O sıradaki ağırlığını belirtiniz. Bu bozukluğun ağırlığı sanrılar, farsanılar, darmadağın konuşma, olağan dışı psikodevinsel davranışlar ve silik negatif belirtileri kapsayan birinci psikoz belirtisinin nicel değerlendirilmesiyle ölçülür. Bu belirtilerden her biri o sıradaki ağırlığına göre son yedi gün içinde en ağır olmak üzere sıfırdan belirti yok, dörde belirti var ve ağır, dek değişen, dörde dek değişen beş değerli bir ölçüt üzerinden ölçülebilir. D M S beş T R'de ana bölüm ana bölüm üçte değerlendirmeye yönelik ölçme gereçleri bölümünde psikoz belirtisi ağır, ağırlığının klinisyenlerce ölçülen boyutlarına bakınız. Not: sanrılı bozukluk tanısı ağırlık belirleyicisi kullanılmadan da konulabilir. Evet arkadaşlar, kendinde zengin dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür yapıyoruz. Bunun için bu sürecin e, zaten not tutuyoruz. E, şimdi bir dakika ayırıp kısa birkaç not daha tutalım. Bir not, birkaç not tutalım. Kaçırdığımız önemli bir yer varsa ve benzeri noktalarda e, grup halinde aramızda e, bilgi alışverişinde bulunalım. Psikoz bozukluğu F yirmi üç. Aşağıda belirtilenin birinin ya da çoğunun varlığı, bunlardan en az birinin bir, iki ya da üç olması gerekir. Sanrılar, varsanılar, darmadağın konuşma, örneğin sık sık konudan sapma gösterme ya da anlaşılmaz konuşma, ileri derecede dağınık davranış ya da katatoni davranışı. Nokta. Belirli kültürel olarak kabul edilebilecek bir tepki ise bu kapsamda değerlendirmeyin. Belirti kültürel olarak kabul edilebilecek bir tepki ise bu kapsamda değerlendirmeyin. Bu bozukluğun bir dönemi en az bir gün ancak bir aydan daha kısa sürer ve en sonunda hastalık öncesi işlevsellik düzeyine tam geri dönülür. Bu bozukluk psikoz özellikleri gösteren yeğin majör depresyon bozukluğu ya da iki uçlu bipolar bozukluğa, bozuklukla ya da şizofreni ya da katatoni gibi psikozla giden diğer bozukluklarla daha iyi açıklanamaz ve bir maddenin, örneğin kötüye kullanılabilen bir madde, bir ilaç ya da başka bir sağlık durumunun fizyolojiyle ilgili etkilerine bağlanamaz.
Varsa belirtiniz. Belirgin tetikleyici etkenler olan kısa tepkisel psikoz. Belirtiler, kişinin yaşadığı kültürde benzer koşullarda neredeyse herkes için belirgin bir gerilim kaynağı olabilecek tek bir olaya ya da olaylar bütününe tepki olarak ortaya çıkmışsa. Belirgin tetikleyici etkenler olmadan olmayan belirtiler kişinin yaşadığı kültürde benzer koşullarda neredeyse herkes için belirgin bir gerilim kaynağı olabilecek tek bir olaya ya da olaylar bütününe tepki olarak ortaya çıkmışsa, doğum sonrası başlayan, gebelik sırasında ya da doğumdan sonra dört hafta içinde başlamışsa, varsa belirtiniz. Katatoni ile giden başka bir ruhsal bozukluğa eşlik eden katatoni için tanı ölçütlerine başvurun. Tanım için sayfa elli dokuz. Kodlama, kodlama notu. Katatoni eş tanısının varlığını belirtmek için B sıfır altı nokta bir kısa psikoz bozukluğuna eşlik eden katatoni ek kodunu kullanın. O sıradaki ağırlığını belirtiniz. Bu bozukluğun ağırlığı sanrılar, varsanılar, darmadağın konuşma, olağan dışı psikodevinsel davranışlar ve silik negatif belirtileri kapsayan birincil psikoz belirtilerinin nicel değerlendirilmesiyle ölçülür. Bu belirtilerden her biri o sıradaki ağırlığına göre son yedi gün içinde en ağır olmak üzere sıfırdan belirti yok, dörde belirti var ve ağır, dörde dek değişen beş değerli bir ölçek üzerinden ölçülebilir. D S M beşlerde ana bölüm üçte değerlendirme ve değerlendirmeye yönelik ölçme gereçleri bölümünde psikoz belirtisi ağırlığının klinisyenlerce ölçülen boyutlarına bakınız. Not: kısa psikoz bozukluğu tanısı ağırlık belirleyicisi kullanılmadan da konulabilir. Arkadaşlar yine kendinde zengin dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür aralığı, aralığı veriyoruz. Sunum sürecinde zaten not tutuyoruz ve şimdi bir dakika ayırıp kısa birkaç not tutalım. Kaçırdığımız önemli bir yer varsa ve benzeri noktalarda aramızda bilgi alışverişinde bulunalım. Şizofrenimsi, şizof, şizofreniform bozukluk F yirmi nokta seksen bir. Aşağıda belirtilen ikisinden ya da çoğundan her biri bir aylık ya da başarıyla tedavi edil-, edilmişse daha kısa bir sürenin önemli bir kesiminde bulunur. Bunlardan en az birinin bir, iki ya da üç olması gerekir. Sanrılar, varsanılar, darmadağın konuşma, örneğin sık sık konudan sapma gösterme ya da anlaşılmaz konuşma, ileri derecede dağınık davranış ya da katatoni davranışı, silik negatif belirtiler, duygusal katılımda zam azalmaya da kalkışamama.
Bu bozukluğun e, bir dönemi en az bir ay ancak altı aydan daha kısa sürer. İyileşmeyi beklemeden tanı konması gerekirse geçici tanı olarak nitelendirilmelidir. Şizoduyumsal, şizoaffektif bozukluk ya da psikoz özellikleri gösteren depresyon bozukluğu ya da iki üçlü bipolar bozukluk dışlanır. Çünkü ya bir açık evre belirtileriyle eş zamanlı olarak yayın majör depresyon ya da mani dönemleri ortaya çıkmamıştır. Ya da açık evre belirtilerinin olduğu sırada duygu durum bu dönemleri ortaya çıkmışsa bile bunlar hastalığın açık ve arta kalan dönemlerinin toplam süresinin az bir kesiminde bulunmuştur. Bu bozukluk bir maddenin, örneğin kötüye kullanılabilen bir madde, bir ilaç ya da başka bir sağlık durumunun fizyolojiyle ilgili etkilerine bağlanamaz. Varsa belirtiniz. Sonlanım özellikleri iyi olan bu belirleyicinin kullanabilmesi için şunlardan en az ikisinin bulunması gerekir. Olağan davranışlarda ve işlevsellikte görülen ilk değişkenliklerden sonra dört hafta içinde belirgin psikoz belirtilerinin başlaması, konfüzyon ya da zihin karışıklığı olması, hastalık öncesi toplumsal ve yapılan işle ilgili işlevsellik düzeyinin iyi olması ve donuk ya da künt bir duygulanım olmaması. Sonlanım özellikleri iyi olmayan, yukarıdaki özel, yukarıdaki özelliklerden ikisinin ya da çoğunun bulunmamış olması, bulunmaması, bulun- bulunmamış olması durumunda bu belirleyici bu belirleyici kullanılır. Varsa belirtiniz. Katatoni ile giden bir başka başka bir ruhsal bozukluğa eşlik eden katatoni için tanı ölçütlerine başvurun. Tanım için sayfa elli dokuz. Kodlama notu: katatoni eş tanısının varlığını belirlemek için F sıfır altı nokta bir şizofrenisi bozukluğa eşlik eden katatoni ek kodunu kullanın. O sıradaki ağırlığını belirtiniz. Bu bozukluğun ağırlığı sanrılar, varsanılar, darmadağın konuşma, olağan dışı psikodevinsel davranışlar ve silik negatif belirtileri kapsayan birincil psikoz belirtilerinin nicel değerlendirilmesiyle ölçülür. Bu belirtilerden her biri o sıradaki ağırlığına göre son yedi gün içinde en ağır olmak üzere sıfırdan belirti yok, dörde dek değişen belirti var ve ağır, beş değerli bir ölçek üzerinden ölçülebilir. D S M beş T R'de ana bölüm ona bölüm üçte değerlendirmeye yönelik ölçme gereçleri bölümünde psikoz belirtisi ağırlığını klinisyenlerce ölçülen boyutlarına bakınız. Not: şizofrenimsi bozukluk tanısı ağırlık belirleyicisi kullanılmadan da konulabilir. Yine kendinde zengin dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür arası veriyoruz.
Şizofreni ve yirmi nokta dokuz. Aşağıdaki belirtilerden ikisinden ya da daha çoğundan her biri bir aylık ya da başarıyla tedavi edilmişse daha kısa bir sürenin önemli bir kesiminde önemli bir kesimi bulunur. Bunlardan en az birinin bir, iki ya da üç olması gerekir. Sanrılar, varsanılar, darmadağın konuşma, örneğin sık sık konudan sapma gösterme ya da anlaşılmaz konuşma, sabuklama. İleri derecede dağınık davranış ya da katatoni davranışı, silik negatif belirtiler, duygusal katılımda uzanım azalma ya da kalkışamama. Şizofreni, bu bozukluğun başlangıcından beri geçen zamanın önemli bir kesiminde iş, kişiler arası ilişkiler ya da kendine bakım gibi bir ya da birden çok ana alanda işlevsellik düzeyi bu bozukluğun başlangıcından önce erişilebilir düzeyin belirgin olarak altındadır. Ya da çocukluk ya da ergenlikte başlamışsa kişiler arası okulda ya da işle ilgili işlevsellik erişilmesi bekleyen beklenen düzeye erişemez. Bu bozukluğun süregiden bulguları en az altı ay sürer. Bu altı aylık evre A tanı ölçütünü karşılayan en az bir aylık ya da başarıyla tedavi edilmişse daha kısa süreli belirtileri açık evre belirtilerini kapsanmalıdır ve ön prodromal ve arta kalan rezidüel belirti evrelerini kapsayabilir. Bu bozukluk ön ya da arta kalan evreleri sırasında yalnızca silik negatif belirtileri ya da bu hastalığın tanı A tanı ölçüsünde sıralanan iki ya da daha çok belirtinin eşik altı biçimleri, örneğin yadırganacak denli, olağana aykırı inançlar, olağanüstü algısal yaşantılar kendini gösterebilir. Arkadaşlar, bu videoyu burada da durduruyorum. Bir diğer videoda görüşmek üzere.